Farm Life'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halit. Arkadaşlar bu videoda size, gerçi videoya girmeden önce bayağıdır video çekmiyoruz biz arkadaşlar. Yani şu an arkamda tuğlalar var, görüyorsunuz. Burada yapı işine girdik. İlk önce onu anlatayım ben size. Geçen haftalarda ne yapmıştık? Bir yemek tarifleri sitesi yapmıştım arkadaşlar. Sizlerle paylaşmıştım. Yemek.yt diye bir site yapmıştık. İşte orada öğrenci yemekleri, yemek tarifleri, kolay yemek tarifleri, tatlı tarifleri, işte börek tarifleri, çörek tarifleri falan. Şimdi farklı bir proje üzerinde çalışıyorum arkadaşlar. Farm Life'ı istediğiniz zaman canlı olarak istediğiniz hayvanı istediğiniz yerde görebileceğiniz bir sistem kuruyorum. Bunun için zannediyorum ki 1-2 ay kadar zamanımızı alabilir ama ben istiyorum ki bir hafta içerisinde bitireyim ve yayına sokayım arkadaşlar, ama önce testini yapmamız gerekiyor. Sitenin yazılımı bir hafta içerisinde hazır olacak ama bir 15-20 gün kadar web tasarımcı testini yapalım diyor. Sistemleri kuran kişiler de aynı şeyi söylüyor arkadaşlar. Daha sistemleri kurmadılar. Kuracak olan kişiler. Şu anda işte içerisini boşalttım. Eskiden biliyorsunuz ben burada yaşıyordum. Burası bir stüdyo daireydi burası. Burayı hayvanlara tahsis etmiştim. Ben içeride kasalar vardı, malzemeler vardı. Onları komple ayıkladım arkadaşlar. İçeriği komple yıkadım, temizledim. Şu anda yaşanılabilecek bir alan haline getirdim orayı. Orayı da sizlerle paylaşacağım. Oradaki sistem bittikten sonra videolarımıza orada da devam edeceğiz arkadaşlar. Kış aylarında içeride çekim yaparız ve içeride güzel bir konsept olacak arkadaşlar. Gerçekten doğal, güzel bir ortam yaratacağım. Şimdi asıl videomuzun konusuna gelelim. Videomuzun konusu kuluçkacılık. Kuluçkacılıkta daha önce ben size anlatmıştım arkadaşlar. Kuluçka makinesinin aşamalarını, işte yumurtayı koydunuz, yumurtanın döl kontrolünü yaptınız, ilerlediniz, bilmem ne yaptınız. Arkadaşlar kuluçkacılıkta en baştan anlatmak gerekirse anlatmadığım konular da vardı. Anlatmadığım konuları bilerek anlatmamazlık yapmadım size tabii ki. Kitapta ne okuyorsanız ona benzer şeyleri anlattım ama kitapta yazmayan ve herkesin uyarmadığı bazı uyarılar var. Dikkat edilmesi gereken şeyler var arkadaşlar. Bunları tabii ki sizlerden soru geldikçe aklıma getiriyorum ve size anlatıyorum arkadaşlar. Yani tabii ki ben biliyorum. Biliyorum ama anlatmamışım, yani unutmuşum. Çünkü tecrübelere dayalı bir olaydı o. Kuluçka makinemizi temizledik, dezenfekte ettik, yıkadık komple, kuruttuk. Kuluçkaya hazır. İlk bir gün 24 saat kuluçka makinesini boşta çalıştırıyoruz arkadaşlar. Olması gereken sıcaklık değerlerini, yani sıcaklığınız 37.7 derecesinde sabit.
37.6, 37.7'de sabit. Ve neminizi işte kafadan şöyle diyorlar, sonradan böyle diyorlar. İşte 70 yapın, 60 yapın, çıkımda 80 yapın arkadaşlar. Makinenizin nemini, ultrasonik nemi %75'e sabitlerseniz yumurtaları koymanızda ki nem %75 ise çıkımda da %75'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki makinelerde yumurtalar raflara diziliyor ve nemlendirme, ultrasonik nemlendirme makinenin 3'te 1,5'u ölçeğinde alttan nem yaparak yukarıya doğru kendini yükseltiyor ve sensörümüz tavanda arkadaşlar. %75 nemi tavanda sensör hissettiğinde tabandaki nem %84, %85 civarında oluyor arkadaşlar. Ne demek bu? Yumurtalarımız %75'te kuluçka edilirken çıkıma aldığınız, yani zaten makinede böyle çıkımı aşağıya koyuyorsunuz arkadaşlar. Çıkımı aşağıya aldığınızda neminiz zaten %80'in üzerinde olacak. Siz sensörde, ekranda %75 okuduğunuzda asıl aşağıda hissedilen nem %80, %86 aralığında bir orantıya sahip olacaktır. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yumurtaları koydunuz. Makinenin sıcaklığını 37.7'ye sabitlediniz. Neminizi %75'e sabitlediniz. Ve bir gün boyunca makineniz boşta çalıştı ve artık yumurtaları 24 saat sonra koymaya hazır. Yumurtalarınızı aldınız. Tabii ki yumurtalar öyle boklu püsürlü olmayacak arkadaşlar. Pis yumurta olmamasına dikkat edin. Çünkü pis yumurtalar makine içerisinde bakteri üreteceğinden dolayı kendini bozabileceği gibi yanındaki sağlam yumurtayı da bozabilmektedir. Bunu unutmayın. Ben koydum oldu. Ben koyuyorum oluyor. Ben koydum problem yok. Ben koyuyorum problem yok diyebilirsiniz. Ama makinede hiç, yani pis yumurtayı birinci kata koydum. Üçüncü katta yumurtalar bozuldu. Birinci kattaki yumurtanın üreteceği bakteri aşağıdaki yumurtalara tutunmuş olabilir ve onları bozmuş olabilir. Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. Ben koydum oldu, ben koydum olmadı gibi şeyler zaten varsayım, yani %50 ihtimalle ya olur ya olmaz giderseniz ya hiç olmaz ya hep olur. Yani o bir şanstır arkadaşlar. Ama olması gerekeni ben size söylüyorum. Pis yumurtalar, beklemiş yumurtalar, 15 günü geçmiş tavuk yumurtaları makineye koyulmaz. Bir haftayı geçmiş, 10 günü geçmiş bıldırcın yumurtaları makineye koyulmaz. Dolapta beklemiş, buzdolabında beklemiş yumurtalar Makineye koyulmaz. Nemli otların arasında saklanmış yumurtalar makineye koyulmaz. %100 nem olan bir ortamda 5 gün beklemiş yumurtalar makineye koyulmaz arkadaşlar. Buzdolabından aldım koydum, yavru çıktı. Evet arkadaşlar, buzdolabından yumurta alıp makineye koyup çıkaranlar arasında ben de varım. Ama bu orantılar çok düşüktür. 10 yumurtadan bir tanesi bozulduğunda o bir yumurta 9 tane sağlam yumurtayı bozabilir arkadaşlar. Hepsini götürebilir. Makineye yumurtaları dezenfekte ettiniz makine. Zaten 24 saat çalıştı. Yumurtalarınız temiz, problem yok. Makineye yerleştirdiniz. Tavuk yumurtalarında 10 gün geçtikten sonra arkadaşlar 10. gün sizin bir döl kontrolü yapmanız gerekiyor. Döl kontrolü neden yapmanız gerekiyor? Döl kontrolünü yapmanız gerekiyor ki makine içerisinde gelişimi devam etmeyen yumurtaları tespit edelim. Bozuk olan yumurtaları tespit edelim. Boş yumurtaları tespit edelim. Çünkü her bir yumurta makine içerisinde oksijen alıp karbondioksit verir arkadaşlar. Onun içerisinde bir canlı vardır. Her canlının bir yumurtası vardır arkadaşlar. İnsanların da dişilerinde yumurtalar vardır ve bu yumurtalardan insanlar meydana gelir. Yani insan da bir konuda yumurtadan çıkıyor. Biz de yumurtadan çıkıyoruz. Bizim yumurtalarımız annemizde, tavukların, civcivlerin yumurtaları da annelerinde çıkarıyor. Dışarıda kuluçkasını yapıyor. İnsanlar kuluçkayı içlerinde yaparlar. Her yumurta oksijen alıyor ve karbondioksit veriyor dedik arkadaşlar. Boş yumurtalar bu makine içerisinde döllenmediğinden dolayı, gelişimi devam etmediğinden dolayı farklı gazlar meydana getirir ve bu gazlar içeride tehlikeli patojenlere sebebiyet verir. Pis yani zararlı bakterileri makine içerisinde üretir ve sağlam yumurtaların bozulmasına, hatta patlamasına, çatlamasına sebep olur ve yumurtanın patlaması makine içerisinde felakettir arkadaşlar. Çok pis kokar. Dayanılmaz bir kokudur. İçiniz kalkar, kuluçkacılıktan nefret edersiniz. Böyle bir pis bir koku tarifi yok arkadaşlar. Yani şunun kokusu ona benziyor diyemem size. Mesela bataklık kokusu vardır. Onun yanında yat uyu. Bataklığı aç böyle kürekler, ya pis kokuyor ya, yat uyu. Lağım pis kokar ya, yat uyu yanında. Problem yok. Pis yumurta, yani patlamış yumurta, çürümüş yumurta makine içerisinde patlasın. Abi böyle bir koku yok. Çin ne derler ona? Çin işkencesi. Tam bir Çin işkencesidir. Bu yüzden 10. gün döl kontrolü yapmanız gerekiyor. 10. gün işte püf nokta burada arkadaşlar. 10. gün döl kontrolü yapmanız için makinenin kapağını açmanız gerekiyor. Ve makinenizin ısıtıcı rezistanı, fan rezistanı makinenin arka kısmında. Ve siz yumurtaları makine içerisine koyduğunuz zaman Motor ile yumurtalar arasında 5-7,5 santim civarında bir boşluk vardır. Ön kapağı açtığınızda makine ısı kaybettiğinden dolayı sürekli kendini ısıtmaya çalışacaktır. Makinenin kapağı kapalıyken içerideki fan içerideki havayı düzenler, sıcaklığa geldiği zaman kendini durdurur. Sıcaklığı kapatır, normal fanı devam eder veya devam etmez. Bu kuluçka makinesinden makinesinin kalitesine göre değişir arkadaşlar. Bu kafanızı karıştırmasın. Şöyle bir nokta var orada. Püf noktası şu. Makinenin ön kapağını açtınız ve makineniz çalışıyor. Siz birinci sıradan yumurtaları çektiniz, döl kontrolü yapacaksınız. Makine içerideki sıcaklığın gitmesi üzerine kendini daha fazla ısıtmaya çalışırken 37.7 derece olan arkadaki yumurtalar 4-5 sıra kadar 42-45 derecelere çıkar. Kuluçkacılıkta 40 derece ölümdür arkadaşlar. 41 derecede yumurtalarınız haşlanmaya başlar. Bundan dolayı yumurtalarınızın, makinenizin büyük bir kısmını kaybedersiniz. Dikkat ederseniz bu hataları yapan arkadaşlarımız varsa ki tabii ki oldu. Onlarda benim de büyük payım var. Çünkü anlatırken o püf noktasını anlatmadım. Ama inanın bunu bilerek yapmadım arkadaşlar. Aklıma gelmedi. Kitaplarda yazan bir şey değildir bu. Tamamen tecrübeye dayalıdır. Makinenizin kapağını açarken arkadaşlar açmanız gerekiyorsa makinenin kapatma tuşuna basın. Makineyi kapatın ve ondan sonra makinenin kapağını açıp işlem yapın arkadaşlar. Suyunu koyarken bile makineniz açık, işlem yapmayın. Yumurtalar soğuyor. Abi ben döl kontrolünü yarım saatte yaptım. Abi ben döl kontrolünü 1 saatte yapıyorum diyebilirsiniz. Arkadaşlar yumurtalar 8 saat 10 saat soğusa bile kuluçka süresi devam eder. Durmaz. Yumurta karbondioksit boğulmasından ölür. Yumurta 40 dereceye varan sıcaklıkta ölür. Ama yumurta 10 dereceye 5 dereceye düşerse sıcaklığı arkadaşlar ölmez. Kuluçkası devam eder. Bundan dolayı makine içerisine su koyacağınız zaman makineyi kapatın, suyunu koyun, kapağını kapatın. Kapak kapandıktan sonra makineyi çalıştırın. Döl kontrolü yapacaksınız. 10. gündesiniz. İşte tavukta 10. gün. Bıldırcında 7. gün arkadaşlar. Kanatlı farklı yumurtalara, kanatlı yumurtalarına göre bu süre değişiyor. Kaz yumurtalarında 18, bazı kaz cinslerinde 22 gündür. Hepsinin zamanı var. Hepsinin bir ayarı var. Bıldırcın ve tavuğu aynı bu söylediğim ayarlarda yapabilirsiniz. Kazı da yapabilirsiniz. Kaz yumurtalarını da aynı derecede yapabilirsiniz arkadaşlar. Aslında çoğu kanatlı 37.7 derecede dölleniyor. Kuluçka ediliyor.
Arkadaşlar <clears throat> mutlaka makinenin kapağını açmanız gerekiyorsa ne sebeple olursa olsun makinenizi kapatın, kapağını açın, işlemini yapın ve kapağı kapatıp makinenizi tekrar çalıştırın. Daha sonrasında zaten daha sonrasını biliyorsunuz. Yumurtalar, tavuk yumurtaları 21 günde çıkıyor. Siz 3 gün öncesinden onları çıkıma almanız gerekiyor. Çıkıma aldıktan sonra ne yapmanız gerekiyor? Kesinlikle açmayacaksınız. İşte yumurtaları koydunuz çıkıma, kapağını kapattınız. 3 gün kalmış 21 güne. Yani 19. gün oraya alıyorsunuz. Baktınız ki 20. gün bir tane civciv çıkmış. Aşağıda cik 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 ötüyor böyle ıslak. Zaten yumurtadan ıslak çıkarlar. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar. Civcivi o makineden çıkarmayın. Kapağını açmayın arkadaşlar. Kuluçkanız başlamış. Yani kuluçkanız devam etmiş ve artık sonuca gelmişsiniz. Artık sonuç alacaksınız. Bir tane, 5 tane, 10 tane civciviniz çıktı ve kapağı açmıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle civcivleri ya 22. gün arkadaşlar zor durumda kalmışsanız ya 22. gün yumurta makineden çıkaracaksınız ya da 23. gün çıkaracaksınız arkadaşlar. İlk civciv ne zaman çıktı? İlk civciv bugün çıktı. O civciv 3 gün boyunca yumurta içerisinde beslenmiş olduğu yumurtanın sarısı ile 3 gün boyunca su ihtiyacını ve yem ihtiyacını karşılar. Civciv o makinede 3 gün beklediğinde atomize gibi olur. Kapı açtığınız zaman atlar, zıplar, koşar. O yumurtanın sarısının verdiği bir enerjidir arkadaşlar. O tavuk sütüdür. Tavuk sütü yumurtanın sarısıdır arkadaşlar. Tavuğun sütüdür bu. Her hayvanın bir sütü vardır. Güvercinler nasıl yavru bakarken hani kursakta bir maya oluşturuyor da yavruyu aktarıyor. O da onun sütü işte arkadaşlar. Hem yumurtadan hem kendisi veriyor. Kuluçkacılıkta anlatmamız gereken atladığımız konu buydu. Bunlara dikkat ederseniz çok daha iyi kuluçkalar yapabilirsiniz. Çok daha iyi çıkımlar alabilirsiniz arkadaşlar. Farklı sorular olursa mutlaka sorunuzu sorun ama şunu bilmenizi isterim ki arkadaşlar, kanalımızda her şey var. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.